Evet arkadaşlar, bugün bu videomuzda gördüğünüz gibi Max şuradaki özel teklif vardı arkadaşlar. Buradan özel teklif aldım, bana rastgele bir savaşçı verdi, yani Max'i verdi. Gizemli bir savaşçı verdi. Arkadaşlar dinleyi yükseltelim hemen şuradan. Arkadaşlar az kaldı. Spike'ı de fulleyeceğiz gördüğünüz gibi. Spike, Spike'ı yükseltebiliriz ama yükseltebiliriz. Yıldız gücümüz açılır ve paramız yok. O kadar yani. Bir rozet paketi açtım. Yani rozet paketi verdi bana.
Max to the max!
Oyunlara başlayalım. Ve hazır. Birinci oyuna başladık arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya Allah'ınız. Ya Meg'le biz aynı ateşe duruyoruz, farkında mısınız?
Need more energy drink. This is just a warm-up, right? Turbo time!
Benim beynim error. Ya bu ne ya? İki dakikada yendik, benim beynim error.
Turbo time!
Abi bu nasıl bir hızlı yenme? Bu nasıl bir hızlı yenme?
Three, two, one, blast off!
Bu nasıl bir hızlı yenmedir kardeş ya? Neyse. İkinci oyunumuza geçelim. Bu nasıl bir hızlı yenmektir? <laughs> Ya. Pat pat pat. Arkadaşlar videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Ya sizden birazcık yorum bekliyorum ya. Birazcık yorum, birazcık. Bu gitti. Tamam. Sıkıntı yok. Bunlar var şimdi başımıza bela. Bu Tara'yla ikisi başımıza belalar. Burada Surge var, Surge. Şuradan böyle bir tane alalım. Buradan şunu alsak mı? Yes, aldık. Güzel. Buradan şöyle ateş edelim. Şurada. Bize gıcık ediyor Grom ha. Adamı gıcık eder Grom. Arkadaşlar bu video Grom adam, Grom adamı gıcık eder yazmayı unutmayın. Yorumlara yazın ki Grom adamı gıcık eder. Grom adamı gıcık eder. Böyle. Şuradaki hemen alalım Lola'yı. Lolacığımızı ama çok fazla can götürüyor. Biz de bak buna atarız kardeş.
Kaçma kardeş. Kaçma. Ya niye kaçıyor bu ya? Abicim biz korkaklarla uğraşmayız. Hadi ya. Çık yerinden. Şöyle vuralım. Şuradan bir tane daha yapıştıralım. Şuradan. Abi tam çıkacakken adam uçtu ya. Şu işe bak ya. Bu maç bizde olabilir mi bilmiyorum. Çünkü sadece ben on üç enerjiliyim. Ama Janet bir şey yapamaz şu an onlara. Şu an onu koruyan benim yani. Öyle bir şey var burada. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ya Grom adamı gıcık eder yazıyor cidden ya. Bu ne kardeşim, ben nerede olduğunu bilmiyorum adamın. Adam bana oradan bomba atıyor ya. Gel şuraya ya. Var ya gıcık oğlunu öldüreceğim bu Grom'dan. Oh be. Tamam bu maç bizde kesinlikle. Lan dur lan. Hayır lan. Kendi ölmüyor bana adam. Bu maç da bizde. Şöyle hemen buradan gidelim. Kendimizi alalım. Ben deneye niye giriyorum yani dene. Niye giriyorum içine? Niye girdim? Çıkalım ya. Ne alaka şimdi? Girdik. Arkadaşlar sesim kaydediyor mu? Sesim kaydediyor mu? Tam bilmiyorum da video video bitince bakacağım. Sesim kaydediyor mu acaba? Ay var ya sesim kaydetmiyorsa ben neler yaparım var ya. Öyle şeyler yaparım ki.
Evet arkadaşlar. Hiç konuşmadım ya. Maçtan beri hiç konuşmadım. Şöyle. Poco'yu alacağım çünkü Poco'da bazen şans oluyor. Hani Poco can dolduruyor iki dakikada. Burada sesim kaydetmiyorsa bütün konuşmam boşa gitmiştir. Arkadaşlar sesim kaydediyor yazın ya. Sesim kaydediyor inşallah. Niye üzgün işaret attım bilmiyorum. Şöyle. Basalım. Biz de oradan mister P'yi görmedik ya. Biz de mister P'yi görmedik ya oradan. Yani Cin ne yapmaya çalışıyorsun acaba? Ya şurada olduğunu bili biliyoruz yani. Değil mi? Bak adam şurada bak bak. Biz de görmedik ya seni. Abi abi abi. Byron geldi. Sen gel bakayım. Çok fena benden can gitti. Kaç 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 kaç. E şunu öldür ya. Gıcık ediyor adamı. O zaten kendi kendine ölüyor orada. Bay bay öl. Hah. Abicim ben gittim. Niye kendini öldürdün?
Let's get this party started.
Şimdi şuradan Edgar'ımızı alalım.
Can't believe I have to do this.
Ya da Nani'yi alalım ya. Nani çünkü yeni aksesuar çıktı, onu bir denemek istiyorum. Böyle şöyleymiş aksesuar, böyle atıyor musun ultini, sonra ultiyle böyle ışınlanmaya başlıyorsun, sonra sonra ultinin olduğu yere seni ışınlıyor. Ya Taray cidden ya gittin yani bunu mu aldın aksesuar olarak ya? Zaten burada çok çadılık yok, niye bunu aldın? Ha Allah'ım boşa kullanıyor ya, delireceğim. Kardeşim benim adam herhalde oynamayı bilmiyor. Oğlum kaçsana oradan, ne gidiyorsun yanına ya? Neyse Griff al.
Oh, I have a refund!
Ya da Griff almayalım ya. Burada bence Carl iyi gider.
I'm detecting seismic activity.
Carl iyi gider ya.
So much ignorance, so little time.
Şöyle. Şuradan hemen kıralım şunları. I'm running. Artık sesini ezberledim Carl'ın ya. Kaç oradan. Bir kaç, sen işi biliyorsun. Sen oyunu biliyorsundur. Lan yok yok ya. Uy uy. Arkadaşlar bu tarafı görmeniz gerekiyordu. Bir daha Carl'la oynasak mı ya? Yok be, Carl değiştirecek artık. Bunu Rosa iyi gider.
Pedals to the metal!
Rosa iyi gider. Rosa'yı aldık. Hadi bismillah. Maça giriyoruz time.
Pedals to the metal!
Pam var yanımızda, iyi bir karakter. Sayılmaz yani. İyi bir karakter sayılmaz. Demek istemiştim. Ya abicim ya. Sen üç yüklü bir e, yani Rosa'yı Edgar nasıl öldürsün? Hiç yüksüz Edgar. Lan ne yapıyorsun? Beni gaza atmaya çalışıyor ama o kadar küçükten de gaza girmem yani.
Take care of the weeds.
Heh. Kardeşim daha kendisi yap. Öl hadi öl. Vallahi öl.
Hello, hello, Hello. Bloomin' heck! Leave me alone. Ugh.
Ne oldu lan? Korktun mu?
Hello, hello, hello.
Hadi gir gir. Gir.
Oh, bother. Bloomin' heck!
Oha! Bunlara ben bulaşmak bile istemem. Bu ne?
Me off.
Abi on sekiz yük. Oha, yirmi bir olacaklardı iki, iki yük daha alsalardı.
Hello, hello, hello.
Oha yuh lan.
So awesome.
Yuh, o kadar da değil.
Back on the grind.
Yani o kadar da değil be. Of, oha. Yuh.
Back on the grind.
O kadar da değil ya.
Leave me alone.
Abicim ama ben şeyi açtım. O beni nasıl anladı? E şeyle sen oynamayı mı bilmiyorsun ya?
YOLO. Woo.
Şuradan Max alacağım yine. Max. Max iyiyse.
Free energy!
Tamam, Max adamın dibidir. Max alıyoruz.
Go, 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 go!
Bot mu? La be karşıma bot çıktı ya la. Ya bot git ya. Üf. Ben bot oynayacağım. Ben bu da botu bırakacağım gideceğim. Bot geldi ya. Üf. Tak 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 tak. Gelmeyin gelmeyin sakın. Sakın. Sakın sakın. Öl. Öl. Ölsün şöyle. Şöyle ölsün. Gel bakayım. Emz gel. Emz baba. Emz baba. Tamam.
Turbo time!
Bu maç bizde sayılır. Şuradan şunu alayım. Aslında almama bile gerek yoktu ki. Niye aldım ki?
Why is everyone so
Birisini öldürdü bizimki. İkisini de öldürdü bizimki. Bizimki adamı öldüren Z. Bu da Mortingen Streisen. Hemen buradan neyi seçelim bilmiyorum. Hadi bu sefer ne olsun? Edgar olsun. Ama aksesuar bu olmaz. Bu olsun. Tamam çok.
You can't make me.
Bay bay, ben giderim. Haydi ben maça gidiyorum. Haydi ben görüşürüz diyorum.
This is so lame.
Lime. Ya ben şimdi oradakileri nasıl toplayacak? Toplar be. On... Ben şöyle hemen alalım şu kutuyu.
So lame.
Ya abicim ya, şu işe bak. Adam kalkan almış işte, görüyor musun? Üf ya. Hadi Bel, sen alırsın.
Uh, back on the grind.
Bilmiyor ki benim ne aldığımı. Tut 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 tut.
So awesome.
Hay. Ben kaçar.
Uh, back on the grind.
Şunu da öldürek bitsin.
I'm gonna find you.
Bence de I'm gonna şans. Doğru söylüyorsun. T T bot mu? T T bot kim? T T bot. Ben de P P totum. Uy, çok az canım kalmıştı var ya.
Don't look at me.
Abi Bel öldü, Bel öldü, Bel öldü, ben de öldüm. Bel öldüyse ben de öldüm. Bel ölürse ben de öldürüm. Bel öldüyse ben de öldüm. Oh no no. Oğlum çok korktum.
Leave me alone.
Ama git şimdi sen buradan, şimdi sen buradan git buradan. Yok artık. Yok artık. Penny'nin şeyine öldüm.
YOLO, woo.
Yok artık.
Arkadaşlar gördünüz mü? Penny'nin şeyine öldüm. Yok artık. Yok artık.
Who wants some T N T?
Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Çok uzun video oldu. Lütfen beğenmeyi unutmayın yani. Lütfen ya. Hiçbir videoya like gelmiyor ya. Hep bekliyorum sizi ya ben. Neredeyse beş aydır video çekiyorum ama yeter ya. Siz de birazcık beğenin ya. Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Çok güzel bir videoydu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.